Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün Ramazan ayının ilk teravisini kılacağız inşallah. Evet, camimizin önüne geldik. Şimdi ezan-ı şerif okunacak inşallah. Yavaş yavaş camiye girelim. Ezanımız okunsun, evet. Evet gençler, Ramazanınız mübarek olsun.
Sağ olun.
Heh, heh.
Baba bir saat sürüyorsa yirmi sekiz günde yirmi sekiz saat mi?
Şefaat sana ya Resulallah.
Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Hadi içeri hadi. <laughs> Hadi oğlum.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Hayırlı Ramazanlar.
Amin.
Hadi geç oğlum geç.
Herkesin Ramazanı mübarek olsun bakalım.
Amin maşallah. Hadi geç geç.
Hadi çocuklar.
Hadi içeri hadi.
Ne diye geçiyoruz Fatih abi?
Yanıma gelin.
Ha. Yine aynı yere mi?
Ha, ha.
Aha.
Eymen. Gel gel.
Tamam.
Gel, gel sen.
Tamam.
Ben de geliyorum. Eymen bir böyle diyorum bir böyle diyorum.
Var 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 geç hadi.
Selamünaleyküm.
Hayır söylemeyeyim. Geç.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salati, hayya alel-salah, hayya alel-felahi, hayya alel-felah. Kad kâmetis-salatu, kad kâmetis-salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Billahil aliyyil azim.
Muhammed Nebi'l Ümmi ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena amennâ bimâ enzelte vettebe'nâ r-rasûl. Er-rasûle fektubnâ ma'aş-şâhidîn.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Dört dakika arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, ilk teravihimizi kıldık. Allah'ım kabul etsin inşallah. Hayırlı Ramazan abi.
Bazen daha Taşköprü'de beşte kalkamıyorum. Burada da kalkacağım.
Lan kalkarım oğlum.
Selamünaleyküm. Allah kabul etsin. Hoş sağ olun. Hoş bulduk. Evet, Allah kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar. Ben gidelim. Devam et. Evet arkadaşlar tatlı dağıtıyorum. Kimin, kimin tatlı bu?
Benim benim.
Sen dağıtıyorsun.
He.
Lan Muharrem.
Sevabına. Bilal abim bana.
Allah kabul etsin.
La lokum yiyor da tatlı mı diyorsun lan gelsene sen.
Bismillah. Dur lan dışarı dur lan.
Da.
Hoca gevşe niye ya?
Afiyet olsun emmi.
Bize bereket.
Muharrem. Ayhan'ın atacağım helal et var ya.
He?
Ayhan'ın atacağım be.
Niye?
İyi lan taze taze.
Faruk dedi.
Şöyle tazesini siz götürün biz yiyelim bir dahakine.
Muharrem.
He.
Faruk dedi ki. E, Muharrem lokum kattı mı dedi. Yok ya dedim ben de.
Lokumu da, lokumu da ben götürdüm.
Gördün mü bana bayı? Hakkını helal et var ya.
O lokumu da ben götürdüm lan.
<laughs>
Buradaki lokumu.
Ne üç tane alsan lan o?
Lan ağzına şimdi.
Görmedi onu görmedi. Kutuda da bir de kutuda. Görmedi. Lan camın orada kim yok?
Camın oraya ben de koydum.
Aa kutu tamam.
Bir hafta yesin valla.
Biz de Muharrem arkasına konuşuyoruz neyse.
Bir kere sevgili görebilsek şurada.
<laughs>
He? Nereye?
Evet arkadaşlar, ilk teravihimizi kıldık. Allah'ım kabul etsin inşallah. Rabbim Ramazanımızı hayırlı eylesin inşallah.
Amin.
Nice nice Ramazanları ermeyi Allah nasip etsin.
Amin. Amin.
Evet en baba şöyle bir bir ilahi gibi bir şey okuyacak ama bakalım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yunus der ey kardeşler, aktı gözünden kanlı yaşlar. Secde etti dağlar taşlar. Muhammed doğdu gece ya Resulallah. Hep sana bana kayı oturdular. Ya Muhammed dediler.
Muhammed doğdu gece ya Resulallah.
Elime Emin elime.
Yerini unuttum.
Gel.
Limon sen devam et kızım.
Gel neydi?
Yunus der ey kardeşler, aktı gözünden kanlı yaşlar. Secde etti dağlar taşlar. Muhammed doğdu gece ya Resulallah. Hep sana bana kayı oturdular. Ya Muhammed dediler. Muhammed doğdu gece ya Resulallah. Allah'ım sensin ismi azamsın. Bunun yerinde bunatma. Hesap yerinde yağıtma. Elif Kur'an eşidir. Muduayı okuyan yarın ahiret kuşudur ya Resulallah. Allah'ım şu mübareklerde yavrum kabul et ya Rabbi, oruçlarımızı tutmak nasip et. Teremizi kıldık, namazdan geldik. Allah'ım kabul et ya Rabbi.
Amin.
Beş vakit namazımızı kılalım Allah'a dua selden, sepkenden, ataştan farz olsun. Elimize, belimize, dinimize sahip olmak nasip etsin. Allah'ım hayırlı evlatla vermek nasip etsin. Ya Rabbi ya Resulallah.
Amin.
Bütün gelmiş gelmişlerin Peygamberimiz ruhunu, bütün şehitlerimizin ruhunu, bütün alemlerin ruhunu, bütün gelmiş gelmiş gelmişlerimizin ruhu için, bütün peygamberimiz gelmiş geçmişler, Adem Aleyhisselam'dan bu tarafa gelmiş geçmişler, peygamberimiz ruhunu hediye ettik. Ya Rabbi şu mübarek günlerde, Ya Rabbi oruçlarımızı güle güle yatmak tutmak nasip et. Ağzımızdan bozma cemi cümle Müslümanlara yardım et ya Resulallah. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil azim. Ve ma erselnâke rahmeten lil alemin.
Amin. Baba bak limonu var ya ama.
Ya Rabbi kabul et ya Resulallah.
Limon nasıl geldi yana?
Ey sen abi Allah'ım ya.
Bak sen Muhammed dedikçe yüzüme şey etti bu.
Gel ezanı.
Aa.
Kedi kedi limon limon.
Kedi hangisi gitti?
Allah kadın.
Muhammed.
O Güler oradan kalktı.
Kedi Muhammed Resul.
Tamam mı? Babam okudukça Muhammed dedikçe babam tam yanağına çıktı. Yanağını okşadı.
Videosu da var.
Allah.
Ağzına kadar çıktı herifin.
Ya.
Muhammed.
Aa, kızım beni.
Muhammed ya Resulallah dedikçe yanıma geldi.
Ya.
Ya bunu ayşe değil işte her şey Cenab-ı Allah.
Baba videosunu anneme göster.
Ya tabii canım da kızım benim.
Kızım benim.
<laughs> Valla öyle.
Ben kedilerimi seveyim.
Oo, altınlarım neyvere.
Bak nereye çıktı.
Ya.
Çıkmazdı.
Yo ya. Kalktı oradan bak bak.
Mübarek bak.
Sana bakıyor baba. Sana kızım benim. Maşallah kızım benim. Ya.
Ya Resulallah, Muhammed Resulullah. Bak ya bak.
Bak. Bak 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 ya.
Ya Muhammed Resulullah, Ya Habiballah, Ya Kerim Allah, sallallahu aleyhi ve sellemi teslime, cenneten ve necevene min Muhammed Resulullah.
<laughs>
Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Abi.
Anne.
Abi dedi.
O da abim diye.
He vallahi gari. <laughs>
Çocuk kızım.
Öyle kan.
Şey Erkan bakalım.
Film, film bu işte.
Ya ne yapıyor?
Vallahi ya öyle bir de gittik yani.
Ya ben oradaydım ya.
Otur ya otur otur.
Kızım.
Ha, tamam tamam.
Altımızdan taşlar batar, üstümüzden çimen biter. Ya ben kime yalvarayım ya Resulallah.
Evet evet.
Görüyor musun?
Ya.
Elim baş elim.
Hoşuna gidiyor bu hasta değil mi?
Hoşuna gidiyor.
Ya la ilahe Allah dedi la ilahe.
Ya Resulallah dedim.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Bak bak bak. Neyle bakıyor görüyor musun? Bak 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 bak.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Ya.
Ama ben
Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Senden başka yok Allah'ım, sen yardımcımız ol ya Rabbi.
bunlar güneşle limonunu.
Ya Rabbi bunların nasibini ver ya Resulallah.
Amin amin ya.
Cenab-ı Allah'ım ya Rabbi bunların nasibini Allah'ım.
<laughs>
Anlıyor, anlıyor, anlıyor. Sen derdini anlıyor.
Vallahi vallahi ya. Neyle kalktı geldi ya?
Ya şuradan çıktı
Limon, limon,
Bu adam ha korktu mu
geldi ya.
limon.
netti? Geldi buraya çıktı ya.
Ya.
Ha.
Ya kalktı değil mi ne?
Ağzına kadar vurdu ağzına.
Al limon.
Ya.
Hmm, oğlum diyor, sen bir tek oğlum diyor.
Beraber sahura kalkın bu hoca bu.
İnşallah.
Evet baba.
Ve
Güneş. Ne işin ha? Sen dinledin mi bu boyu?
Güneş de oruç tutacak değil mi Güneş?
<laughs> Güneş borucu tutacak. Güneş teknoloji tutar aynı.
Ne diyorsun sen?
<laughs>
Ne diyorsun sen?
Sen yemek yerken sen o da yemek.
Ne diyorsun?
Öteki işi gördü şimdi.
Ay bir altıda yer, bir onda yer, bir on
Yedin mamayı.
Ne şey, limon limon.
ikide yer, bir de altıda yer.
Güneş. Bakma.
Herifin ağzına çıktılar. Miyav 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 miyav.
Ya kanakı. Oğlum.
Evet arkadaşlar. Elif de ders yapıyor. Ya bir şey yok lan.
Bak şeyim burada.
Ha.
Kulağım benim şey gösteriyor.
Limana bak. Limon. Nerede oturuyorsun kızım sen öyle? E? Nerede yatıyorsun sen öyle kız?
Oturuyor baksa.
Fazla ne öldürüyor Limon? Böyle akşam kendini sevdiriyor.
Kulaklarım duruyormuş, daha yatmalı.
Özlemiş bizi.
Kulaklarım duruyormuş. Uh.
Ya sahura kalkacaksın sana.
Baba ben kalkamadım.
Daha sahura kalkacaksın sahura.
Kalkacağız ya.
Ya.
Yatabilsem daha yapacak mı?
Yatarız inşallah.
Baba ben kalkamayacağım.
He?
Ben. Öyle ılgara ızgara.
Kalkacaksın sen de. Kalkacaksın sen hemen. Bak kalkabileceksin, zorlama kendini. Hastasın bile. Hastasın ya.
Nereden tutacak?
Bilmiyoruz bakalım hemen inşallah.
Tutamaz ayağı ağrısa.
Elif.
Hani çabuk pişiriverdi?
Hayır. Limon sana kopyam çekiyor kızım ne diye. Limon. E, şıklarım söylüyorsun kızım ne diyorsun? Bir iş görüyorsun herhalde valla. <laughs>
Söylüyor evet. A B C.
Öteki oturuyor demirde.
Ee,
Oturuyor demirde.
oh, kızım benim öyle sevgili kız. Vay hele hele. Onu pamuk. He. Abayı seviyor, Elif'i çok seviyor Limon. Kızım benim.